Çok ayıp ediyorsunuz ha. Aa, biz şimdi ne yaptık ya ablacığım? Daha ne yapacaksınız ya? Resmen ötekileştiriyorsunuz, ezikliyorsunuz, dışlıyorsunuz beni. Kızım, sen bir aynaya bak. Bak bakalım kim kime ezikliyor da ötekileştiriyor. Vay be, bürütüslere bak hele. Biz ne yaptık şimdi? Daha ne yapacaksınız? Gelin lan masaya. Asla. Ya sen, ah sen. Ya sen? Teyzeciğim tamam kızma ya. Bak gözümüzün alışması lazım tamam mı? Yavaş yavaş olacak o da. Nankörler, çirkinler, ezikler. Beni çekemiyorsunuz zavallılar, mahluklar, yaratıklar. Şu güzelliğimi, şu zevkimi, estetiğimi kıskanıyorsunuz. Kıskanlar! Mehmet, ambulans çağır. <laughs> ah ah, Kleopatram benim. Neler çektin zamanında kim bilir. Şimdi seni daha iyi anlıyorum. Sen otur. Nereye açıyorsun öyle donla? Kapı mı açacağım? Sana da günaydın babacığım. <laughs> ne donu ya? Şort o. Apache. Sabah <laughs> sabah. <laughs> günaydın babacığım. Ne oluyor lan? Gelin bir saniye. İşte orada. Ne? Çıkarın paraları, hadi hadi! Ne yapıyorsun lan sen? Boştulan. lan! Depolun gidin lan şerefsizler, çık! Çık iplikçisi! Yürü! Yürü lan! Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Görüyorsun değil mi? Yaratık muamelesi görüyorsun. Hani alakası var anneciğim, anlayamadım. İnsanlar sadece çirkin şeyleri görmek için para vermezler. Her zaman güzel şeyleri, abideleri, anıtları, özel şeyleri görmek için para verirler. <laughs> Ben de o yüzden bakamıyorum baldız. Borç çıkmayayım diye kusura bakma. Ulan yemin ediyorum var ya şu aileye inat gideceğim yarın kaşlarımı geldireceğim böyle. Hayır sakın teze yapamazsın ya. Öyle de yaparım ki görürsün para var kızım bende para para. Verin ulan paraları. Ben de aynı şeyi sana söyleyecektim aslan kral. <laughs> Aa vergi memuru. Ta kendisi. Elimden kurtulabileceğini mi zannediyordun? Ya zannetmiyorum, kurtulamam değil mi? Maalesef. Şimdi üç gün içinde vergi cezanı ödedin, ödedin. Ödemezsem? Ödemezsen bu sefer avukatlarla ve haciz memurlarıyla birlikte gelirim. Nasılsa yaşadığın yeri öğrendim. E, e, e benim üzerime değil yani, öyle de oluyor mu sanki? Olur olur, hiç merak etmesen. Bir yolunu buluruz. İyi günler. Etmem. Beşer! Beşer! Aya! Koş! Hadi çabuk! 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 Çabuk çıkmam lazım! Beşer hadi! Hadi! Kur, kur, kur. Yürü, yürü, yürü. Kapıya vur! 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 Kubat! Kubat! Evet, parmak uçlarımıza doğru uzanıyoruz. Yavaş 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 yavaş. Nefes aldık, yavaşça kalktık. <laughs> Tekrar. Anam yavaş çok kalk. zor. Anam. <laughs> Niye öyle eşek kadar ayaklarım var? Seni daha iyi defa için. Çökez kıyasın lan. Ne ne kıyasın bir iki numara yakıştı. Oha. He. Maşallah, vallahi kalçaların da pek darmış yani. Çocuk falan doğuramazsın sen ha. Evet, atıyoruz, biz topu dert et. Kız! Şöyle ayıp be. Ayıp. Ha? <laughs> Pantoloncuğum. Eyvah! Kim arıyor lan? Kocan mı? Hocam hadi ya Allah yandım. Açma sakın açma sürüyorsun böyle timsah gibi. Ne açmıyorsun ya Vallahi kapıyı benzeri hep kırar evi ocağı döke. Evet, yavrum. Aman gerizekalı mısın nesin? Kırarsa kırsın sana ne? <laughs> ne demek sana ne ya ev benim üstüme benim başım bela Açayım bari de öyle şeyler yapmasın. Şurada <laughs> kenarda değil de köşede tamam. konuşayım. Sizi de rahatsız etmeyeyim sonra kaldığım yerden devam edelim. <laughs> Alo. Ne oldu sen abi? <laughs> i̇yiyim, iyiyim. Sağ ol. Tiyatrodayım. Ondan böyle sessiz konuşuyorum abi. Tiyatroda yüksek sesle konuşulmaz. Ayıp biliyorsun. Abi, Nihal'i yanımda, yanımda. İstersen vereyim bir sesini de. He tamam, geldi. Al abi, veriyorum ben. Nihal abin seni istiyor. <laughs> Ali abi, nasılsın? Kafattan <laughs> tiyatroya geldi abi. He, sabah tiyatrosu. Evet abi. Hayvan mı? Ne hayvanı? Ha yok yok rahatsız etmiyor. İstediği kadar kalabilir. Ha sesim biraz şey. Böyle soğuk içtim galiba ondan. Tamam abi görüşürüz. Ben veriyorum kubatı. Hadi görüşürüz tamam. Tamam abiciğim. He Aslan abi. Eşya mı ne eşyası abi? He. Nefes aldık parmak uçlarına tekrar kaldık. Olur Ay, olur. Olur abi ne olmasın. 500 liranı alırım ama. Çok değil abi ancak ya. Mümkün değil kurtarmaz. <laughs> tamam tamam anlaştık. Anlaştık tamam. Anahtar posta kutusunun içinde. Alırsın oradan yalnız içeriye girmişken parayı da bırak. Nihale'ye söylemek istediğim bir şey var mı abi? <laughs> Yanımda istersen vereyim. Tamam aleyküm selam. Hadi görüşürüz abiciğim. İyi hiç merak etme. Ben şu gayet iyiyim yani. Hadi eyvallah.